Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki dördüncü sezonun sonuna geliyoruz ve beşinci sezona geçiyoruz. Ve dördüncü sezonda birçok insan belli başlı sorunlar yaşadı. Hesabını bırakanlar oldu. Çok iyi yatırımlar yapıp da yaptığı hesaptan tiksinip bırakanlar, satanlar oldu. Vesaire vesaire. Bunun haricinde hesabına para harcayıp parasını kurtarmaya çalışanlar da var. Bunların duyumunu aldım. O yüzden her mobil oyunda olduğu gibi bu oyunda da bir geri ödeme sistemi var arkadaşlar. Ben de bunları siz değerli izleyicilerime anlatmak istedim. O yüzden videomuzun başlığı gördüğünüz gibi geri ödeme sistemi. Şimdi konumuza gelmeden önce bu konuyla ilgili niye böyle bir video hazırlamak istediğimi söyleyeyim. Aynı şeyi ben de düşündüm aslında. Yani oyuna verdiğim paraları dedim geri alsam mı? Sonuçta bu bir mobil oyun. Para harcadım, doğrudur, yaptım. Ama dediğim gibi mesela diğer üç sezon gibi bize ciddi keyif veren bir sezon ne yazık ki olmadı. İstediklerimizi de elde edemedik. Ama bir nebze olsun gene devam ettik. Ha, diğer sezon böyle olur mu? Olmaz. Çünkü diğer sezon normal bir moda geçeceğimiz için gene büyük savaşlar, büyük mücadeleler, keyifli anlar, keyifli dakikalar olacaktır. Bakalım şimdilik eğer bu oyundan bıktıysanız ve bu sezon bırakmayı düşünüyorsanız bu video sizin için çekiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi geri ödeme sisteminde nasıl alabiliyorsunuz? iPhone ve Android, iOS ve Android işletimcilerde. Bunlarla ilgili çeşitli bilgilere sahibim. Ee, öncelikle e, Android için olanını size anlatayım. Android uygulamalarda, e, iOS için Android uygulamalarda geri ödeme almak istiyorsanız Google üzerinden Play Store yazaraktan oradan Play Store'unuza giriş yapıp e, girdiğinizde sistem üzerinden e, geri ödeme talebinizi isteyebiliyorsunuz. Ama ne yazık ki Android sistemlerde geri ödeme tamamıyla olumlu yanıt almayabiliyor. Bilginiz olsun. Bunu diğer mobil oyunlarda da yaşadık ama olmadı bir türlü. Yalnız iOS'ta ne yazık ki bu konuyla ilgili baya baya iyi. E, geri ödemenizi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Onunla ilgili de e, telefon numarası mevcut iOS'un. Direkt arayıp oradan geri ödemenizi isteyebiliyorsunuz. Bu geri ödemenin telefon numarası bende e, var. Bilginiz olsun. Instagram üzerinden yazıp bana ulaşıp e, bununla ilgili sizlere özelden bilgi verebilirim. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, o numarayı aradığınız zaman nasıl bir yaklaşımda bulunacağınızı ve neler söylemeniz gerektiğini de e, biliyorum. E, bununla ilgili e, Android değil ama iOS kullanıcılar için ciddi bir yardım sağlayabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Basit bir şekilde. Geriye dönük üç aylık yalnız bilginiz olsun. Geriye dönük üç aylık ödemelerinizi alabilirsiniz. Şimdi şurada iki ihtimal var, onu da söyleyeyim.
Geri ödemeniz onaylandığı an onaylandığı an e, paranız hesabınıza yatar. Hesabınızı kaybedebilirsiniz. İhtimallerden biri. Geri ödemeniz onaylandığı an e, hesabınızdaki kaybetme ihtimaliniz olmaz. Paranızı alırsınız. İkinci ihtimal, geri ödeme onaylandığı an hesabınız kalır. Paranız alınır. Oyun içi harcadığınız paralardan dolayı aldığınız elmaslar eksi butona düşer. Eksiye düştüğü zaman da onu artıya çıkardığınız zaman elması kullanabilirsiniz arkadaşlar. İhtimaller bunlar, bilginiz olsun. Ona göre değerlendirin, ona göre bana ulaşın. Sizlere bu konuda yardımcı olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.